Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hikaye saatimizde Evliya Çelebi'nin hayatını okuyacağız. Başlıyoruz. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde büyüklerimiz hep çok gezen bilir derlermiş. Şimdi okuyacağımız masalda çok gezen bir kişinin masalıymış. Çok eski yılların birinde padişahın kuyumcubaşı olan Derviş Mehmet'in bir oğlu olmuş. Derviş Mehmet oğlunun iyi bir eğitim almasını istiyormuş. Onu en güzel okullara yollamış. Derviş Mehmet'in oğlu okulda derslerine çalışırken aynı zamanda müzik, güzel yazı yazma, nakış gibi beceri derslerini de öğreniyormuş. Üstelik bunlarda da çok başarılıymış. Bu başarısı ve becerisi sayesinde padişahın sarayında çalışmaya başlamış. Padişahın ve diğer devlet adamlarının beğenisini kazanmış. Ama hep gezmek, seyahat etmek istiyormuş. Yeni yerler görmek, yeni insanlar tanımak en büyük arzusuymuş. Bir gün bir rüya görmüş. Rüyasında aksakallı bir dede ondan seyahat etmesini istemiş. Bu rüyada onun seyahatlerinin başlangıcı olmuş. Bu yüzden de sarayda fazla kalamamış. Evliya Çelebi ilk gezisini İstanbul ve çevresine yapmış. Daha sonraları İstanbul dışına çıkmış. Çok gezdiği için artık herkes ona Evliya Çelebi demeye başlamış. Evliya Çelebi gezileri sırasında insanların nasıl yaşadıklarını, tarihlerini, müziklerini, edebiyatlarını incelemiş. Sonra da bu araştırmalarını yazmaya başlamış. Yazdıkları bu incelemeleri kalın kalın kitaplar haline getirmiş. Adına da Seyahatname demiş. Bu kitapta gezip görmüş olduğu yerler hakkında önemli bilgiler vermiş. Bu yüzden bu eserleri Türk kültürü ve gezi edebiyatı açısından önemli bir yere sahip olmuş. Evliya Çelebi'nin bu gezileri tam 50 yıl sürmüş ve 70 yaşına kadar gezmeye, görmeye, incelemeye devam etmiş. Bizler de büyüdüğümüz zaman Evliya Çelebi gibi büyük bir gezgin olmak istersek, okuma yazma bilmiyorsak şimdiden gördüğümüz yerlerin resimlerini yapabiliriz. Okuma yazma biliyorsak biz de küçük bir seyahat kitabı hazırlayabiliriz. Bu kitaba gittiğimiz yerlerin fotoğraflarını ekleyebiliriz. Böylece büyüdüğümüzde bu kitaba bakıp gezdiğimiz, gördüğümüz güzel yerleri tekrar hatırlarız. Gökten düşen kırmızı elmaları da Evliya Çelebi adını bütün gezdiğimiz, gördüğümüz ülkelerin çocukları ile paylaşırız. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Hoşça kalın.